Şimdi tablo böyle. Türkiye'de bağımlılıkla mücadele noktasında önemli adımlar atılıyor. İşte o adımlar da son derece önemli. Muhabir arkadaşımız Aslıhan Karslı bağımlılıkla mücadele çalışmalarını Yeşilay Genel Başkanı Profesör Doktor Mücahit Öztürk'le konuşacak.
Türkiye'de bağımlılıklar, bağımlılıklarla tanışma yaşı oldukça düşük fakat mücadele de bir yandan artıyor. Tütüne başlama yaşı on beşe kadar düşmüş durumda. Bizler de Türkiye'de bağımlılıklarla mücadeleyi ve bağımlılıkların durumunu Yeşilay Genel Başkanı Profesör Doktor Mücahit Öztürk'e soracağız. Öncelikle yayınımıza hoş geldiniz. Türkiye'de bağımlılıklar son dönemde ne durumda?
Teşekkür ederim. Ee, aslında e, bağımlılık kavramı özellikle sadece Türkiye'de değil, dünyada da son dönemlerde çok e, sosyal ve sağlık anlamında ciddi sorun oluşturan bir tablo. E, Dünya Sağlık Örgütü'nün nitelendirdiği beş tür bağımlılık, tütün, alkol, madde, kumar ve online oyun bağımlılığı maalesef e, giderek artmakta. Bu arada e, özellikle e, bizim davranışsal bağımlılıklar dediğimiz oyun ve kumar bağımlılığı da son dönemlerde e, hızlı bir yükselişe geçti. E, bunu da üzülerek söyleyebiliriz.
Peki salgınla birlikte e, bu bağımlılıkların arttığını söylemek mümkün mü?
Tabii salgınla beraber özellikle evde kalmanın getirdiği bir süreçte e, çocuklarda, gençlerde, hatta erişkinlerde de ciddi anlamda ekranla e, çok fazla meşguliyet gelişti. Ve bu anlamda da özellikle e, çocuklarda ve gençlerde daha çok oyun e, ve sosyal medyanın çok fazlaca kullanıldığını görüyoruz. E, yine erişkinlerde de yine evde kalmanın getirdiği bir boşlukla beraber online oyun oynama ve bu anlamda e, sosyal çevreyle olan ilişkilerin de giderek azalmasını destekleyen ve e, sosyal ilişkiyi de e, online yapma bağlamında sosyal medyanın çok fazla kullanılması gibi çok e, önemli ve ciddi diyebileceğimiz sorunlar oldu. Ama genel anlamda pandemi ve bağımlılık arasındaki ilişki nasıl derseniz bu tabii çok önemli bir çalışma, bir e, saha çalışması gerektiren bir şey. Bu konuda da saha çalışmaları yapıyoruz. Ama özellikle bildiğimiz bir şey var ki ekran kullanımı ve teknoloji kullanımı konusunda e, ciddi diyebileceğimiz bir artış var.
Peki Yeşilay Cemiyeti burada bağımlılıklarla mücadelede nerede yer alıyor?
Türkiye Yeşilay Cemiyeti iki alanda faaliyetlerini gösteriyor. yüz bir yıl önce kurulmuş bir sivil toplum kuruluşu. yüz bir yıl önce önleme faaliyetleriyle, bilinçlendirme faaliyetleriyle başlamış. Alkolle başlamış bir süreç. Ondan sonraki süreçte de tabii ki E, tütün, uyuşturucu madde, en sonunda kumar ve teknolojiyle beş ana alanda da mücadele ediyor. Önleme faaliyetlerimizde, savunuculuk faaliyetlerimizde özellikle tüm okullarımızda çok yaygın bir eğitim programı uyguluyoruz. Türkiye Bağımlılıkla Mücadele Eğitim Programı. Okulda bağımlılığa müdahale programlarımız var. Ve son olarak da özellikle Yeşilay Danışmanlık Merkezleri ile ki sayısı yüz dörde çıktı. Her ilde mevcut. Yeşilay Danışmanlık Merkezleri ile de müdahale dediğimiz, yani bağımlılığa aday ya da bağımlı bireylerin hem ailelerine hem de kendilerine tamamen ücretsiz bir e, destek veriyoruz. Psikososyal destek veriyoruz. Bunu çok değerli buluyoruz çünkü insanımız artık e, çok rahatlıkla bu danışma merkezlerine ulaşıp ne yapacaklarını, bu süreci nasıl yöneteceklerini öğreniyorlar.
Çok teşekkürler yayınımıza katıldığınız için. Türkiye'de bağımlılıklarla mücadelede e, öncü rol oynayan Yeşilay'ın çalışmalarını dinledik. Bağımlılıkların salgın dönemiyle birlikte biraz daha arttığını söylemek mümkün diyelim ve sözü tekrar size bırakalım.